Herkese günaydın arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında sırasıyla bir numaralı Asita, sekiz Kondu Bey'i, üç Hosli, dört Kunya, on Bayuçan ve iki numaralı Juda'yı değerlendirelim. Altının ikinci ayağında yedi numaralı Ray of Light'tan çok iyi bir yarış bekliyorum. Alternatif tek olarak önereceğim. altı numaralı Filios, üç Libertalia, sekiz Seaside Song, bir Kandıra Güzeli ve dört numaralı Say- Soylu Yağmur daha sonraki ihtimaller olacak. Altının üçüncü ayağında küçük kuponlar altı numaralı Öztek Bey'i tek yazabilir. dört numaralı Avcı Tokoçin'den ve iki numaralı Hızlı Ayak'tan iyi bir yarış bekliyorum. Hata kollayacak şanslı isimler, dikkat diyorum. Altının dördüncü ayağında küçük kuponlar yedi numaralı King Mir Bey'i tek bırakabilir. üç numaralı Luke Leaves ve on numaralı Stay Happy'den ben bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Ben üç isimle geçeceğim burayı. Altının beşinci ayağında yedi numaralı Osman'ın muhtemelen yarışı kazanacak, banko olarak öneriyorum. Altının son ayağında üç numaralı Göl Alem, iki Maviş'in Kızı, dört İlle de Doru, on üç Asil Elif ve beş numaralı Kadife Kale benim sıralamam. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.